Evet, görüntüler böyle. Ahmet Çakar özellikle suya girerken inanılmazdı değil mi hocam?
Kaymadın.
Çok değişik görüntüler, çok değişik tecrübe.
Yani orada asansör olsun. Çünkü aşağı yukarı bir 10 metrelik yeri bayağı yüksek merdiven. Orada asansör olsun. Ben şey gibi olurum. Deniz kızı Haydi gibi.
Abdülkerim hocam, sol baş parmağınızdaki tırnağınız düşüyor galiba.
Nasıl anladı ya?
Ne oluyor ya?
Öyle dedi bana.
Allah Allah, ne oluyor?
Ben 15 yıl profesyonel top oynadım.
Hocam orayı kamera gösterebilir mi bilmiyorum.
İlk defa tırnağım düşüyor. Yani bugün müthiş oynadı ama. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın Ertem ya. Bak ya. Hocam ben hayatımda 15 yıl top oynadım. Ne kasığım attı, ne tırnağım düştü. Bir haftada beni ne hale getirdi ya.
Burada yarım saat hepsi oluyor. Öyle.
Vallahi billahi. Olacak hocam. Beyaz futbol mu?
Ya vallahi insanlıktan çıktık burada ya.
Her yerimiz karardı kardeşim beyaz futbolda tırnağımız
Hocam bizi gören, bizi
Ya ne
bile karardı.
otelde gören.
alakası var? Nasıl sallıyorsunuz? 7 yıldızlı otelde kalıyorsunuz. Devamlı yemek
Aa.
Ya bu ne asa?
yiyorsunuz. Çay, kahve, tatlı.
Hocam çorabınız. Buyurun.
Denize giriyorsunuz, havuza giriyorsunuz. Ne o? Orada ne o şeyler karavanlarda? Vay ayı vay. <laughs> Ya vay ayı.
Gel.
Hayatınızı yaşıyorsunuz, spor yapıyorsunuz.
Ne hayatı yaşıyoruz ya.
Yeme içme bedava. Şahane yaşıyorsunuz. Ondan sonra sallıyorsunuz ya. Bırakın arkadaş ya şahane.
Ya Sinan sen temin.
Kalalım. Bir hafta daha kalalım.
Öldüm yoruldum diyorsun. Sabahtan beri kahkaha atıyorsun yorgan. Bak ben bu şuralı gülemiyorum bile, şuralarım acıyor ya.
Bir hafta. Bir şey söyleyeyim sana. Ben bugün var ya ayakkabıyı bağlayamadım <laughs> orada.
<laughs>
Şöyle stretching yapayım diyorum, onu da yapamıyorum.
Ama mutlusun.
Çünkü beni ne bitirdi biliyor musun?
Yorgunluktan artık.
Beni ip çekme bitirdi.
Halat.
Halat var ya, halat çekme beni bitirdi biliyor musun?
Halat halat.
Beni de beni de.
Sen de.
Yani ağır hasarı orada aldım.
Ben orada dağıldım. Bütün çalışmayan vücutta ne kadar eklemler varsa hepsi çalıştı.
Şu anda var ya omurlar momurlar yerinden oynadı. Eklem başları dağıldı. Şeyi falan saymıyorum yani kolumu kaldıramıyorum. Normalde saç nasıl taranır? Böyle taranır değil mi? Ben kafama eğip tarıyorum. Kolumu kaldıramıyorum.
Hocam pişman mısın geldiğine?
Yok değilim canım, hayır. Geldik deldik de bindik bir alamete gidiyor ya şimdi.
Karşı grup yıkıldı hocam.
Bilmiyorum yani değişik bir yer burası.
Hocam nasıl taranıyorsun bir daha bir göster. Nasıl taranıyor hocam?
Abi normalde kafa tara bakayım böyle nasıl tararsınız? Normal tararsınız değil mi? Kolum kalkmadığı için kafamı yiyorum böyle tarıyorum.
Hocam odanıza geçtiğiniz zaman ne yapıyorsunuz mesela yorulduktan sonra akşam burada?
Önce bir duş alıyorum. Üstümdeki pislik çıkıyor çünkü üstümde parmak izi var. Çok ciddi kanamalar falan var. Çünkü yani...
Hocam parmak izleri Sezgin'in genelde.
Tabii umumiyetle o tırnak geçirme. Bir gün sabunlanıyorum önce. Televizyonu açıyorum ne oluyor falan diye. Sonra uyumuşum. Birisi zaten kapıyı kırıyor. Kalk kalk diyerekten. Bak mesela şu anda kramp girdi. Allah! Şu anda kramp girdi.
Aa, bir dakika.
Kramp girdi, kramp.
Vallahi billahi bir.
Bırak bu dokunmayın abi. Dokunma, dokunma Sezgin.
Bir yap, bir masaj yap ya bir bak.
Sezgin bir dokun. Sezgin bir masaj yap.
Dur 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 bir dakika.
Vallahi kramp girdi adama ya. Adam
Tamam bakın işinize hadi. İyi to geçer.
Şöyle yapsana ya tamam ayağını şöyle yapsana Sezgin.
Maçı bırak.
ne hale soktu? Adam ne hale soktunuz be?
Tamam.
Hocam iyi misiniz? Doktor çağırayım.
Abi dizler mizler de dağıldı hafif yani. Ya sanki burada yeniden yapılanıyoruz gibi bir his var ama biz yeniden yıkılıyoruz burada.
Dağıldı dağıldı. Hakikaten. Hoca böyle bir rejenerasyon yaşıyoruz.
Ya ne yaşadığımız belli değil de.
Biz hani bir yılın yorgunluğunu atacaktık, enerji toplayacaktık.
Ya bu
Ne
Sen
dinlenmeye geldik.
yılın yorgunluğu.
bizi o vaatle buraya getirdin ya. Ya ben uyuyamıyorum kardeşim, uyumak istiyorum Allah rızası için ya.
Hocam.
Her dakika biri geliyor bir şehre çağırıyor ya.
Ya Rasim esneyip durma.
Abi çok uykumuz var, geberdik.
Özür dile, özür dile.
Hocam.
Benim de var ya.
Abdülkerim hocam. Sizin ayağınızda top görmek beni çok mutlu etti. Yani inanılmaz görüntülerdi. Çok farklı bir yerlere gittim.
Hangi top ama?
Sen de hatta duygulandın böyle hocam.
Nasıl toptu acaba?
Ya ben uzun yıllardır futbolu bıraktıktan sonra ilk defa beyaz futbol sayesinde top oynuyorum.
Top top olalı böyle bir top görmedi yani.
Ben hiç futbol topuna ayağımı sürmemiştim futbol hayatım bittikten sonra. İlk defa işte buralarda böyle top oynuyorum. Özlemişim, heyecanlandım.
Takımdan memnun kaldın mı abi?
Oyunculardan da arkadaşlarımdan da çok memnun kaldım. Bir de maç başlarken <clears throat> Emre Zabunoğlu'nun bir lafı beni çok duygulandırdı. İsteğimi de arttırdı. Bir ara dedi Abdülkerim Durmaz'la top oynuyorum. Allah'ım şükürler olsun bugünleri gördüm dedi kardeşim. Sağ olsun.
Bravo.
Bravo. Çok duygulandım.
Bize de çok başka bir şey söyledi. Maç bittikten sonra yanıma geldi. Ertem abi dedi, Emre de eski futbolculardan. Yani gerçekten amatör anlamda futbol oynuyor ve iyi de top oynuyor. Ben hiçbir oynadığım maçtan bu kadar keyif almamıştım dedi.
Benimle alakalı mı?
Yok benle alakalı, sizle alakalı Abdülkerim abi.
Otur.
Yalnız ben bir şey şahit oldum.
Bravo hocam. Aferin koçum.
Maçtan sonra
Şimdi ben buraya büyük bir valizle geldim. Hoca baktım Metin el çantasıyla gelmiş. <laughs> 8 gün kalacağız. Hoca iki tane atlet koymuş. <laughs> İki don, iki de tişörtü var. Tişört nasıl yıkanıyor biliyor musunuz? Havuza veya denize atıyorlar hocayı. Manayla o da yıkanıyor <laughs> orada. Aynen hoca öyle. Hoca bu hayata bakışı, görüşü yani bunu kıyafetle veya değerlendirmiyor.
analizi bu.
Mesela hoca ayakkabısını 12 senedir giyiyor yani.
Tasarrufçu adam.
Terlikler mesela hocanın bak terlikleri aldığında ayakları büyüktü. <laughs> Ayakları büyüktü. Hoca yaşlandıkça insanların ayakları küçülür ya.
Evet.
Küçülmüş. Mesela hoca yaşlandıkça o terliği aldığında hoca 24 yaşındaydı. Bugün 50-26 senedir giyiyor. Bak terlikler görüyor musun? Büyümüş. Bak çekiyor musun? Görüyorsun değil mi?
Bugün
Vay ayı vay.
Ya Rasim çok acayip esniyorsun ya.
Abi yine uykumuz geldi, mahvolduk bugün. Biz sabahtan beri biz ekstra mücadele ettik. Bunlar uyudu.
Yarın Rasim Ozan, Sinan Engin, Abdülkerim Durmaz ve Ahmet Çakar'ı çok zorlu bir etap bekliyor. Sürpriz olsun. Yüzleşme bitti. Hoşça kalın.
Sevgili seyirciler, birazdan inanılmaz bir oyun var. Suyun üzerinde, şörfün üzerine çıkacak maviler ve kırmızılar gelip buraya ellerine basket topunu atacaklar. Onu bulan kazanacak. Genel klasmanda maviler kırmızılar karşısında 5-2 önde. Bakalım neler olacak? Kim kazanacak? Ahmet Çakar suya çıkacak mı? Sinan Engin gelecek mi? Nasıl bir iddia olacak? İnanılmaz bir mücadele sizi bekliyor. Oyun başlıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Hepiniz akıllı çocuklarsınız. Mesajı almadınız mı hocadan? Ben aldım. Hoca diyor ki nasılsa şampiyonluğumuz garanti olmuş.
Çıkın oynayın.
Adamlar da Ben yok, üzmeyin çocukları da rakibi de.
sallamayın.
Hani güzel temiz bir maç olsun. Daha ne anlatayım kardeşim?
Hadi gel gel gel. Şampiyon için o. 1, 2, 3 mavi takım.
Böyle rezil bir yerde maymun gibi bizi oynatan sisteminde her gün alayınız alayınız.
1, 2, 3 mavi takım.
Bıktım artık sizin başarısızlıklarınızdan.
Hocam
Sinan abi birimler az, birimler az.
Bıktım. Tamam arttırıyorum, parayı arttırıyorum.
Birimleri iki katına çıkarttı.
Adam başı biner bin dolar veriyorum.
Ne? Biner dolar.
Biner dolar.
Biner bin.
Biner bin nasıl abi?
Biner biner ödersin.
1000 artı 1000, 1000 artı 1000, 2000.
Bak bana bak. Çok dengeli oynuyorsunuz.
Adım adım sakin.
Deniz, bunda senden umutluyum.
sakin.
Senin kilon hafif kızım.
Evet,
senden umutluyum. Sen çok güzel dengeli gideceksin.
Devrim gel.
Tamam,
artık inşallah bu oyunda sen bizim yıldızımız olacaksın.
Bak.
Tamam mı? Şimdi sana gelince Devrim.
Evet. Sezgini bitireyim mi ben?
Bitirmeli var mı? Yok. Birebir gidiyorsun.
Teke tek mi?
Teke tek değil mi oğlum?
Tek
Herkes tek. Hadi bildiğiniz gibi oynayın ya. Hadi ya, hadi ya.
Şimdi bak, sürenin bir önemi yok.
Evet.
İsterse bir saatte oraya varsın.
Evet.
Dengede kalın yeter. En nihayet varır. Hiç acele etmeyin, basın.
Şunu iyi ayarla bak. Şu ayak var ya. Bak bakın.
Şu an genel sıralamada 5-2.
Bak. Rasim.
Bugün 5-5 yapmazsa sizi.
Bak. Ayak değil mi? Ayak dengesi çok önemli.
Bak göster.
Ayaklarınız aynı hizada olacak. Çok fazla şey yapmayın. Normal bak bu şu İstiklal Marşı'ndaki gibi şu şekilde şöyle şu dengede gidiyorsun. Hocam o bende. Dizleri. O bende hocam.
Denge denge.
Ne sende?
Düşen kaybeder.
Denge.
Denge bende.
Denge bende diyor.
Bu denge oyunu.
Oğlum bunların dengesi sen nasıl alacaksın?
Düşen kaybeder.
At üstünde durmaya benzemez.
Herkesin şey yapıyorsun. Allah seni kahretmesin.
İlk olarak maviler başlıyor. Onu bulan kazanacak. Başladı. Düşen kaybediyor.
Akıllıca bir hareket Emre'den, tam düşerken attı. Olmadı. Şimdi kırmızılar. Behçet çok dikkatli geliyor. Behçet geliyor. Behçet geliyor. Behçet için çok kolay oldu. Kırmızılar 1-0. Ertan Süzgün geliyor. Ertan atamadı. Deniz çok rahat geliyor. Kırmızılar 1-0 önde. Deniz geliyor. Deniz geliyor. Ve Deniz için çok kolay oldu. Onur geliyor. Onur çok rahat geliyor. Onur çok rahat geldi ve attı. 2-1 oldu. Devrim geliyor. Devrim dengede geliyor. Devrim dengesini sağladı son anda. Devrim Zengi geliyor. Üçüncü sayıya çok yakın kırmızılar çok rahat. Devrim Zengi çok rahat. 3-1 oldu. Sezgin Gelmez geliyor. Sezgin Gelmez geliyor. Sezgin Gelmez geliyor. Ve 3-2. Onur, kırmızılar 3-2 önde. Onur geliyor. Onur biraz uzaktan deneyecek. Ve 4-2. Emre Sabunoğlu. Emre atamıyor. Artistik bir hareket yapmaya çalıştı ama olmadı. Dengesini kaybetti. 4-2. Şimdi Behçet gelecek. Behçet geliyor. Behçet dengesini kaybetti. Behçet de atamıyor. Ertan gelecek şimdi. Evet. Ertan mesafesini kaybetti. Deniz çok rahat geliyor. Deniz çok rahat geliyor. 5-2. Onur Çağan geliyor. Onur Çağan geliyor. Onur Çağan geliyor. Gelemiyor. Sinan Engin şu anda yanıma geliyor.
Ya duruş yanlış, duruş. Şöyle duruyor. Yanlış. Hoca takımı al hoca. Hoca takımı patladı hoca.
Onur Yıldız. Abdülkerim Durmaz takımını uyarıyor. Sinan Engin uzaktan talimat veriyor.
Onur Yıldız geliyor. 6. sayıya çok yakın. Onur geliyor. Onur geliyor. Onur eliyle bırakıyor 6-2. Sinan Engin prim vereceğim diyor oyuncularına. 6-2. Maviler bu oyunda kayboldular şu ana kadar. Emre Zabunoğlu bu defa rahat geliyor. Emre Zabunoğlu bu defa rehavete girmiyor. Yine atamadı. Yine atamadı. Yine atamadı. Emre Zabunoğlu mucizeyi gerçekleştiriyor. Şaka gibisin Emre. 6-2. Sinan Engin'in bir teklifi var. Sinan Hoca diyor ki rakip takımdan Sezgin Gelmez'in attığı her sayı 2 sayı yerine geçecek diyor. Behçet geliyor. Behçet geliyor. Behçet geliyor. 7-2. 7-2 oldu. 7-2 oldu. Ertan Süzgün geliyor. Ertan Süzgün atamadı. Ertan da atamadı.
Ondan bitiyor. Beyler 20'ye 0 yenilin, size yakışanı yapın. Bugün rezilsiniz. Allah cezanızı vermesin.
Ahmet Hoca'nın her atacağı topta 4 sayı sayıyorum.
Evet. Nerede istersen orada
Ahmet Çakar'a diyor ki Sinan Engin, Ahmet Hoca'nın atacağı her top 4 sayı yerine geçiyor.
Hocam biz sizin atacağınız her top 4 sayı.
Hocam sen girer atarsan. Sen girer atarsan.
Hadi ya. Peki başka bir önerim var. Başka bir önerim var. Sen gir. Bir sayı at. 5-2 biz mi öndeyiz? 5-2 siz öndesiniz.
Biz 7-2 öndeyiz.
Hocam doğrudan da kopuk.
Hocam biz 7-2 öndeyiz.
Onu demiyorum, bunu bırak.
Kırmızılar 7, maviler 2.
Anlamadın. Bunu geç. 4 gündür süre gelen olayı söylüyorum. 5-2 süre geçin.
Evet.
Sinan abi yap. Bütün oyunlarda diyor.
Klasman değil.
Ama seninle birebir atarım.
Ertem. Bir Sinan bir Ahmet Hoca diyor. Birebir diyor. Bir o gidecek bir ben diyor.
Kaçıran gider, Rus ruleti var mısın?
Kaçıran evet.
Hocam 4 sayı alalım.
Hoca sahaya girersen.
Ahmet Çakar'la Sinan Engin gelecek.
4 sayı.
Yok ya, bir Sinan Engin gidecek bu. Atan galip.
Bana bak.
Ahmet Çakar'la Sinan Engin gelecek.
4 sayı.
Suya giremez o ya.
Hocam.
Hocam.
Hadi Sinan hocam.
Hocam gel vallahi bak.
Kurtarın takımı hocam.
Ya bakın lan dalganıza, bırakın önce Sinan atsın.
Önce kırmızılardan Deniz geliyor şimdi.
Sinan girmezse ben de girmem.
Girecek, o da girecek.
Önce Sinan buyursun.
Gelsin abi.
Beyler, beyler, bir dakika ya, bir dakika ya.
Birer. Yazı tura. Yazı tura.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Birer kere.
Su küçüğün. Sinan 62, 63 doğumlu su küçüğün. Buyurun Sinancığım.
Bravo hocam.
Bravo hocam.
Bravo. Bravo.
Bravo.
Dur, dur, dur. Sulandırma, dur, dur. Hocam.
Sana ne oluyor ya?
Senin teklif sunacak bir şeyin yok ki hocam. Ben öndeyim zaten. Ben sana şans veriyorum.
Ben diyorum ki gir, bir tane at, genel klasmanda öne geçireceğiz sizi. Bir tane at.
Genel klasmanı veriyor abi. Gir ya, genel klasman 5-2 olacak.
Genel klasmanı veriyor.
Hadi baba, hadi, hadi, hadi Deniz, hadi.
Deniz gelecek. Bakalım Ahmet Çakar'la Sinan Engin birazdan karşı karşıya gelecekler mi? Bu çok önemli ama önce Deniz gelecek. Evet, gözler Ahmet Çakar'la Sinan Engin'de. Birazdan Ahmet Çakar'la Sinan Engin. Birazdan Ahmet Çakar'la Sinan Engin kozlarını paylaşacak mı? Kırmızılar 7-2 önde. Deniz geliyor. Deniz geliyor. Deniz günün başarılı ismi ve 8 oldu. Onur Şahan geliyor. Birçok hata yaptı bugün. Arkasında Ertan ve Emre var. 8-3. 8-3 oldu.
Beyler, Sinan Engin buyursun, şerefle gelirim. Önce Sinan Engin atsın, amuda kalkıp atacağım.
Önce Sinan Engin atsın, sonra amuda kalkıp atacağım diyor.
Önce Sinan girsin, amuda kalkıp atacağım.
Devrim 9. sayıya geliyor. Devrim 9'a geldi. Dengesi bozuldu. Olmadı. Olmadı. Sezgin Gelmez atarsa iki sayı yerine geçecek. Sinan Engin'in böyle bir vaadi vardı kendisine.
Ahmet Çakar yerine giriyor.
Ertem, Ertem, bu garibanlara bir şans veriyorum.
Ahmet Çakar geliyor.
Ahmet Hoca'nın atacağı bir sayıyla eşitleniyoruz.
8.
8-3.
Evet. Sigara mı?
Maviler önde değil.
Sigara
8-3 kırmızılar önde. Ahmet Çakar gelecek.
Gel gel buraya gel.
Ahmet Çakar geliyor. Eğer bu sayıyı atarsa 8-8 olacak. Sinan Engin'in böyle bir sözü var. Atarsa 8-8 olacak.
Ertem, böyle bir oyun mu var be abi, sakat taşır gibi?
8-8.
Ne alakası var? Bıraksana gitsin.
Sen biter mi dedin?
Tutuyorlar. Tutuyorlar yanından. Öyle oyun mu olur?
Sen biter mi dedin?
Hadi be kardeşim.
Sinan Engin'in itirazları var. 8-8.
Bir defa daha gideceğim. Ama hayır.
Tutmasınlar ama.
Ama sen sallıyorsun.
Tutuyorlar seni. Hayır. Tutmayın oğlum. Yollasanız.
Sonuna kadar tuttular ya.
Ben bir defa şimdi kazandım mı? Bir daha hiçbir şey yapmam. Şimdi hesap sizde. Hesabı siz kesin.
Bravo hocam. Bravo hocam.
Hocam seni tuttular ya.
Ya bırakın, ben attım mı kardeşim?
Hocam görüntülerde var.
8-8.
Benim geçerli mi?
Hocam ya Sinan abi.
5 sayılık oldu.
Bakın işinize şimdi.
5 sayılık oldu 8-8.
Yok hayatta atamaz. Sinan abi.
Şimdi kim geliyor? Deniz gelecek.
Aa, istiyorsan tek ayak üstünde gideyim.
Anasını.
Sağ mı sol mu hocam? Hocam sağ mı sol mu?
Hadi hocam.
Bravo hocam. Bravo hocam ya. Taktik biter. Birinci yaptım ya, bundan sonra ne versen gider. İstihbarat kur. 5, 4 tane verdim ya, doğru haber. Ben kastırırım yanlış.
Bravo, bravo, bravo.
Yani.
Onur geliyor. Onur geliyor. Onur geliyor ve 9-8. 9-8. Sezgin atarsa 2 sayılık. Sinan Engin öyle demişti. Atarsa 2 sayılık. Şimdi maviler adına Sezgin geliyor. Atarsa bu yarışmayı kazanacaklar. Ve maviler kazandı.
Böyle şey olmaz. Bedavadan yalan maç aldılar.
5-5 maç.
Ahmet Çakar'ın attığı şey tamamen yalan. Yine hileyle. Sinan Engin takımını batırdı.
Yine hileyle kazandı.
Sinan Engin'i istifaya davet ediyoruz. Sinan Engin takımını, galip giden takımı batırdı.
Başarılı senin sayende.
Galip giden.
Sinan ben bitti demeden bitmez.
Peki adil mi hocam? 5 gol adil mi?
Teklif sizden geldi.
Ya Ertem.
Ben bir şey istemedim ki. Ben kendi halimde burada çayımı içiyordum arkadaşlarla.
Bir dakika dur. Bir dakika hocam Ertem.
Galip giden takım
Ya
Teklif sizden
battı.
Ahmet Hoca'yı sakat taşır gibi oraya kadar götürdüler.
geldi kardeşim.
<laughs> Öyle bir şey var mı ya? Bırakın gitsin atsın. Bak bırakın gitsin atsın. Bağırma dur dur.
Şuradan Ertem, şuradan sallasınlar. Hemen arkasından ben de yapacağım. Sallasınlar hocayı.
Tamam hocam.
Genel klasman için.
Hemen yapacağım.
Genel klasman için.
Bak buyurun, bak seyircilerime.
Tamam buradan hadi. Bravo.
Buyurun.
Çıkar hocam.
Beyler, siz beni tanımıyorsunuz. Ben bir defa yakalamışsam, elime almışsam, Maradona gibi oynarım, geçmiş olsun.
Halk havaya girdi.
Önce siz bir atın.
Kırmızılar uzun süre önde götürüyordu karşılaşmayı. 8-3'te Ahmet Çakar girdi. 8-8 oldu.
Ama nasıl Çakar'ı çıkardım?
Onur kırmızılar adına 9-8 öne geçirdi. Sonrasında Sezgin'e söz vermişti Sinan Engin.
Evet.
Girdi ve 10'a 9 kazandı maviler.
Nasıl ya ona dokun? Tebrik ediyorum.
Benim gözlerimi bağlayacaksınız. Aha. Çıkacağım. İtecekler. Sadece Abdülkerim Durmaz'ın talimatıyla topu içine bırakacağım. Ama bunun bir bedeli var. Nedir hocam? Bunun bir faturası çıkacak. Faturada pek tabii ki yeraltı dünyasının önemli abilerinden biri Sinan Engin'e çıkacak. Önce kabul ediyor mu Sinan Engin'den bir yok. Gözüm bağlı. Gözüm bağlı. Tam sessizlik olacak.
Hocam,
Abdülkerim Durmaz'ın at talimatıyla sağında solunda 45 derece kuzey, 65 derece.
Hocam buyurun top.
İçine bırakacağım. Acele etme. Yalnız bir karşılığı var mı?
Tamam Sinan abi dinliyor.
Yanına gidin. Sinan Engin'in yanına gidin.
Sinan.
Hocam buyurun.
Nedir hocam? Sinan. O yukarı çıkacağız o kaydıraklardan. Üçünden de kanoyla kayacağız.
Kanoyla, kanoyla.
O şey. Kazan.
Amele miyim ben ya? Ne işim var?
Gözlerimi Gözlerimi kapatacağım diyor.
Kaydırağa maydırağa gideceğim ben. Sen şuradan seni itsinler yap.
Ya gözlerimi kaparak gitmeyin. Gözümü kapatacağım. Yapamaz. Görmeyeceğim potayı. Sadece Abdülkerim Durmaz diyecek ki geleceğim böyle bırak abi ben bırakıvereceğim içine.
Ya mümkün değil abi.
Sinan abi tamam Sinan abi.
Ama karşılığında da seni kaydıraklarda görmek isteriz.
Nerede yapacak?
Atamazsa maçı biz alacağız.
Hayır, hayır, gözünü kapatma.
Maçı biz almış.
Normal seni itsinler.
Tabii kapama ya.
Kapama normal
Kapasın, tamam.
Buradan itsinler.
Seni itsinler ama.
Tamam.
Hadi. Hadi.
Yalnız bir şartım var. Burada sallama mallama olmayacak. Elleme, kaçırın, çekilin, çekilin.
Bir dakika.
Ve Ahmet Çakar geliyor. Bırakın.
Ne yapalım? Kazanmak da var, kaybetmek de var.
Evet. Helal. Helal olsun. Helal olsun. Seni tebrik ediyorum.
Nerede kaldı
Ahmet Çakar'a kocaman bir alkış.
Havuza batırıyor. Bravo.
Ahmet Çakar'ı alkışlıyorlar.
Ne yapıyorsunuz ya?
Bravo hocam.
Sinan Engin de alkışlıyor Ahmet Çakar'ı.
Alkışlamadı, niye alkışlamasın? Niye çekemiyorsun sen bu adamı ya?
Peki sana bir şans daha vereyim. Hadi gel. Bir şans daha veriyorum. Hadi.
Olmaz öyle ya. Yok. Hocam düşer. Var kendi söyledi gözüm bağlı diye. Abi düşer öyle. Abi gözüm bağlı dedi adam.
Ahmet Çakar gelecek.
Yok be abi. Hayır be abi, ne gözü bağlısı be abi.
Abdülkerim Durmaz ona yardım ediyor. Şiddetini arttırdı Ahmet Çakar gelecek. Ertan ve Emre bırakıyor. Dengesini sağlamaya çalışıyor Ahmet Çakar.
Ne ya bu ne ya? Yok sayılmaz. Sayılmaz. Ertan'a bak.
Ahmet Çakar atıyor. Bu defa atıyor. Bu defa atıyor.
Çağan. Çağan. Çağan.
Beraber Aqua Park'a.
Hayır. Yeme hadi yeme abi, acıktık
Gurur duyuyorum seninle. Seninle gurur duyuyorum. Seninle gurur duyuyorum.
Yarın Aqua Park'ta.
Seninle gurur duyuyorum.
Oraya kadar gideceğimi bilsem gözüm kapalı topu içine koyuveririm de bak şimdi demin kadar çok yaklaştım gördüm. Ne kadar atlayabilirsin bana, çözemedim onu.
Kötü. Maça ne kadar kötü başladınız değil mi? Neden? Dünkü galibiyetlerin verdiği rehavet. Size ne diyorum özellikle sana? Rehavet yok, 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 yok. Sonlardaki performansı devam ettirmeli. Sen ne diyorsun lan? Sonlardaki performansın ise olağanüstüdür. O performans içinde vurduğum yana öpüyorum. Her zaman seni de öpmem için son maçta, son dakikalardaki performansı tekrarlamanız lazım. Tamam mı?
Kaptan! Hadi kaptan için!
Çocuklar çok iyisiniz. Siz de bak bu oyunda gurur duydum. Hele Deniz sahanın yıldızıydı. Harikaydınız. Denge süperdi. Hele Rasim'in kenardan motivasyonu <laughs> şahaneydi.
Motivatör.
Müthiş. Müthiş bir motivatör. Tebrik ediyorum. Aynen böyle devam çocuklar. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah.